Ne için savaştığımın farkındayım ama beni esas endişelendiren kiminle savaşıyor olduğum.
<laughs>
Rex, anlaşmamızı unutma. Eğer onu yenersen benimle savaşırsın.
Kendini mayın köpeği olarak kullandırtmana inanamıyorum.
En azından ben düellocu bir maymun değilim. E, o... Dinozorlarıma ne kadar yıldız kaybetmek istiyorsun?
İki yıldızım var ama onları burada ikiye katlamayı düşünüyorum.
Nasıl istersen. Eminim desten üzerinde savaştığımız savaş alanları için hazır edilmemişlerdir.
Ah dostum, eğer bilseydi. Hala bir alanı diğerinden ayırmakta zorlanıyorum ama stratejik açıdan kullanmayı biliyorum. En iyi şansım ona sert ve hızlı bir darbe indirmek. Sanırım bu işi yapacak iki kart biliyorum. Bebek ejder ve zaman büyücüsü. Eğer onları bir arada kullanırsam zamanı hızlandırır ve ejderimi kuvvetlendiririm. Hey, bir keresinde Maya ile mücadele ederken işe yaramıştı. Şimdi yeniden yaramasını umuyorum.
Düşünmeyi kes artık. Düello zamanı.
Başlayalım öyleyse. Bebek ejder, savunma pozisyonunda.
Ha?
Çok doğru, o bir bebek ejder. Rex ezileceğini biliyor.
Bir bebeği asla yalnız bırakma. Sebebini şimdi öğreneceksin. İki başlı Kral Rex, saldır!
Aa.
Zavallı bebek neler olduğunu bile anlayamadı.
Ama asıl vuruşumu yapamadım bile.
Neden biliyor musun? Üç yaşındaki biri bile ilk hamlesinde savunma yapmaktan daha iyi şeyler biliyordur.
Aa.
Bunu gerçekten yapabildiğine inanamıyorum. Seni çaylak.
Herkes hata yapar Joey. Sadece başka hata yapmamaya çalış.
<laughs> Anlamıyorsun değil mi? Küçük Joey şimdiden ona bütün maçı kaybettirecek ölümcül hatalardan birini yaptı. Ve o da bu düelloyu kabul etmesiydi.
Aa. Aa.
Bebek ejder ezilmiş durumdayken iki başlı Kral Rex'im oyunun geri kalanında sahada terör estirebilir.
Pekala, belki batırmış olabilirim ama hala elimde bu canavarı yenecek bir kozum olduğuna inanıyorum. Aslan! Şu aşırı büyümüş kertenkeleye canavarların gerçek kralını göster.
<laughs> Amatör. Vahşi yaşam sahasında olduğumuzdan Kral Rex'in büyük bir güç bonusu kazanıyor. Senin kediciğin için zor bir durum.
Ha, saha bonusu mu, ne diyor bu?
Kral Rex, ez onu!
Olamaz.
Bu nazik çocuğu ne kadar çabuk yenersem Maya'yı yenme şansına da o kadar erken kavuşacağım. Devam edelim. Sen iştah açıcıydın ama yemeğe geçmek istiyorum artık.
Hala birkaç servisim var. Tabii eğer sonunda saha gücü bonusunu doğru oynamayı öğrenirsem. Evet. Ha, işte baltalı canavar geliyor. Hey, yaşasın, güç bonusu var.
Başardım.
Dikkatini dağıtmasına izin verme. Ejder'in kılıç kolu. Şu baltalı adamı parçala. Kılıç kuyruk kesişi.
Aa! Aha! Bu parçaladığı üçüncü canavarım. Saha güç bonusuyla dahi onu yenemiyor. Belki de bu bir hataydı. Belki de kız kardeşime yardımın tek yolu arkadaşlarıma güvenmekti. Hayır, bu doğru değil. Böyle düşünmemeliyim. Eğer ben kendime güvenmezsem kız kardeşimin güvenmesini nasıl sağlarım? Ah, şimdi düşün. Elimde oynayabileceğim bir şeyler olmalı. Hmm. Aa, dur biraz. Hala zaman büyücüsüne sahibim. Onunla birlikte oynaması için bebek ejderimin burada olmaması çok kötü. Yine de sanırım onu sahaya sürmekten bir şey kaybetmem. Hadi bakalım.
Hmm, bu Joey'nin beni yendiği karttı. Rex'i uyarmalıyım. Raptor, zaman büyüsüne dikkat et.
Ah, Yugi'nin yardımı olmadan bu ufaklık onu nasıl kullanacağını dahi bilemez. Joey gibileri bilirim. Şimdi bir canavarla oynamaya kalkacak ve ardından hayatının dayağını yiyecek.
Belki Rex haklıdır. Joey kuzgun kızlarımı yenmeyi başardı. Ama sadece Yugi ona koçluk yaptığı için. Bu sefer Joey tamamen yalnız.
Kaya devini savunmada oynuyorum.
<laughs> Gördün mü? Bu çaylağın ne yaptığını bilmediğini söylemiştim. Megazowler! Şu kayayı eski usullere göre parçala. Boynuz kıran saldır! Çakıllarına ayrıldım. Onu kesinlikle taş devrine döndürdüm. <laughs>
Pekala. Sırada Alev Şövalyesi var. Isıyı arttır ve şunu bir hindi gibi kızart.
Taş devrine ne yaptığımı görmedin mi? Ufak tefek alev şövalyesinin daha fazla dayanabileceğine gerçekten inanıyor musun yoksa? Ha? Sanırım sana dinozorlarıma saygı göstermeyi zor yoldan öğretmem gerekecek. Saldır!
Raptor seni aptal şey!
Yanan savaş kılıcı.
Ha? Aa, aa,
Ah.
Bir şövalye bir dinozoru nasıl yenebilir?
Ha, bunu gerçekten kazandın mı?
Joey'nin dinozor kartlarının ateşe karşı duyarlı olduğunu bilmesinin imkanı yok. Seni kurnaz. Bunda tamamen şansını kullandı.
Ah, dinozorlarınızı yenmenin sırrını çözdüm sanırım. Umarım bu sizi fazla yaralamamıştır. Anladın mı? Yara dino oluyor dinozor.
Dinozorun kılıç kolu saldır!
Biraz daha ister misin? Gel de al dostum.
Aa, aa.
Yaşasın! İyi bir dönüş yapacağını biliyordum Joey.
Henüz bitmiş sayılmaz. Biliyorsun, tek kart bu oyunu sana kazandırmaz.
Peki o zaman senin için bir tane daha çıkaracağım. Bataklık Savaşçısı.
İyi iş. Yüzündeki bu gülümsemeyi tamamen bitirecek bir kozum var.
<laughs> Pekala, besin zincirinin en üst halkası ile tanış. Yılan başlı gece ejderi.
Ha?
Bu zor bulunan kart bölgesel şampiyonunun finallerine kalmayı başaran seçkin kişilere verildi. Ama senin gibi bir kaybeden için onun tarafından ezilmek dahi bir onur olmalı. Kabus saldırısı.
Ah, ah, o en iyi kartımdı.
Oh, zavallı Joey.
Ah dostum, artık destemde kullanabilecek bir kartım yok. Ha? Tristan'ın kartı. Şimdi Lav Savaş Koruyucusu.
Harika. Kartım sağda.
Çok duygusal bir durum. Yılan başlı gece ejderimin bunu parçalara ayıracak olması çok kötü. Şimdi saldır Yeşilbaş. Nasıl olur? Saldırılarım geri dönüyor. Aa,
Aa!
Ejderimin saldırısı nasıl yok edildi? Açıkta hiç tuzak kartı yok.
Ha?
Ha?
Evet.
Evet.
Ha? Anlıyorum.
Elbette. Tıpkı sen ve Joey'nin gerçek hayatta yaptığı gibi değil mi Tristan?